2022 yılını bitirmek üzere 9 günümüz kaldı. Ve başta mevsimlik ÇAYKUR işçileri olmak üzere ÇAYKUR işçilerinin sorunları bütün yakıcılığıyla devam ediyor. Açlık sınırının altında ücretle çalışan mevsimlik işçiler insanca yaşamak, çocuklarına daha iyi bir gelecek sunmak, enflasyon altında ezilmemek ve gerçekten bakkala, manava, çarşıya gittiğinde istedikleri gibi alışveriş yapmak istiyorlar. Ama ne yazık ki halen ÇAYKUR işçilerinin aylardır, yıllardır devam eden kadro talebi iktidar tarafından görünmüyor, görülmek istenmiyor. Değerli basın mensupları, ÇAYKUR işçilerinin 5 ay 29 günlük çalışma süreleri 12'ye böldüğümüzde aylık ortalaması 4.000 lirayı aşmıyor. Yani net olarak almış olduğu ücretin ortalaması 4.000 lirayı aşmıyor. Bu ülkede 4.000 lirayla geçinmek, 4.000 lirayla çocuklarımızın geleceğini güvence altına almak, bakkalı, manavı, çarşıyı gidip orada alışveriş yapmak, sosyal aktivitelerde bulunmak, kültür hayatında bir takım etkinliklerde bulunmak, çocuklarımızın, ailemizin sağlıklı bir geleceğini kurmak, kiramızı vermek, elektrik su faturalarımızı ödemek kesinlikle mümkün değildir. Bu ülkede insanlar, yani işçiler 12 ay çalışıp geçinemiyorken ÇAYKUR işçilerinin 5 ay 29 gün çalışarak 12 ay onların geçinmelerini istemek kesinlikle kabul edilir bir durum değildir. Bu nedenle biz bir kez daha 2022'yi bitirirken, yani 2023 yılına girmeden 9 gün önce yapacağımız bu basın açıklamasında iktidara bir kez daha sesimizi duyurmak istiyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığına, Maliye Bakanlığı'na, parlamentoda olan bütün siyasi partilere ve grubu bulunan bütün partilere şunu söylüyoruz. Türkiye'de kanayan bir yara var. Türkiye'de ÇAYKUR işleri başta olmak üzere mevsimi çalışan on binlerce işçi var. Bu işlerin sorunlarını, kadro talebini bir an önce çözün. Talebimiz, isteğimiz budur. Bizim insanca yaşayabilmemiz için ÇAYKUR işçisi de diğer işçilerin de kadro talebinin karşılanması gerekir. ÇAYKUR başta olmak üzere 2022 ile 2024 arasında toplu iş sözleşmesi süreci başlayacaktır.
Bu toplu iş sözleşmesi süreci şu ana kadar ilgili sendikada ya da kamuda yetkili olup da toplu iş sözleşmesine girecek sendikaların ne yazık ki hiçbir hazırlığı yok. Yani hazırlıktan kastımız şu, bir toplu iş sözleşmesinin hazırlık süreci işçilerle birlikte yapılır. Fabrikadaki işlerin talepleri toplanarak yapılır. Onların bu toplu iş sözleşme sürecinde ne istediklerini, ne talep ettiklerini onlarla tartışarak yapmak mümkündür. Bu yapılmadığı koşullarda bu toplu iş sözleşmesi ne yazık ki masa başında hazırlanmış, masa başında son şekli verilmiş ve işçilerin görmediği içinde ne yazdığı taslaklar olarak hükümete sunuluyor. Bu asla kabul edilecek bir durum değildir. Bu nedenle toplu iş sözleşme süreci işçilerden gizlenerek, saklanarak, kaçırılarak yapılacak bir süreç değildir. Eğer işçilerin taleplerini almıyorsanız, işçilerin taleplerini görmüyorsanız bu kesinlikle bizim açımızdan, sendikamız açısından kabul edilir bir durum değildir. 2023-24 toplu iş sözleşmesi sürecinde değerli arkadaşlar, ülkede son bir yıl içerisinde ENAG'a göre enflasyon %184, TÜİK %84, henüz 12. ayın enflasyonu ortaya çıkmadığı için söylüyorum bunu. İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonu 100 küsür, yani 100'ün üzerinde. Yani ama çarşıya, pazara baktığımızda peynir fiyatının 2 kat arttığını, yumurta fiyatının 3 kat arttığını, kiraların 2-3 kata yükseldiğini hepimiz görüyoruz. Bu nedenle yani TÜİK'in enflasyonuna göre ücret belirlemek gerçekçi bir süreç değildir. Bu nedenle toplu iş sözleşmelerinde gerçek anlamda işçilerin en azından yoksulluk sınırı üzerinde bir ücretle, yani sendikaların yeni dönemdeki toplu iş sözleşmelerine yoksulluk sınırındaki bir ücretle oturmaları bizim açımızdan temel bir ilke haline gelmiştir. Biz işçi arkadaşlar konuşuyoruz da artık Türkiye'de yoksulluk sınırı en temel ücret haline gelmiştir. Bırakalım yani 13 lira 14 bin liralık ücretler değil, yani 26 bin liralık bir yoksulluk ücreti var. Bugün 25 bin küsur lira. Toplu iş sözleşmesine oturulurken Çaykur'da dahil olmak üzere 25 bin TL'nin sınır olarak kabul edilmesi Bunun üzerine refah payının da eklenerek, bunun üzerine toplu iş sözleşmesi pazarlık payının da eklenerek toplu iş sözleşmelerine oturulması gerekir. Yoksa bu toplu iş sözleşmelerine bugünkü enflasyon rakamlarıyla, bugünkü hayat pahalılığı karşısındaki eriyen ücretlerimizle toplu iş sözleşmelerine kazançlı çıkmak mümkün değildir. O açıdan da temel olarak ifade ettiğimiz şey çok açık ve nettir. Bugün Çaykur'da dahil olmak üzere taban ücreti bütün işler açısından 25 bin lira nete çıkarılması ve bunun üzerinden bir toplu iş sözleşmesi pazarlığına oturulması. Yine biliyorsunuz vergi dilimleri işçilerin canını çok fazla yakıyor. Yani ilk 2 ay, 3 ay sonra işler artan oranlı vergi dilimleriyle karşılaştıklarında ücretlerindeki erimeyi hem enflasyon karşısında hem hayat pahalılığı karşısında hem de vergiler karşısında çok ağır biçimde yaşamak zorunda kalıyorlar. Bu nedenle DİSK'e bağlı kimi sendikalarda vergi dilimleri sabitlenmiştir. Yani %10'la sınırlandırılmıştır ve artan oranlı vergilerin tamamı işverenlerden kesiliyor. Bu nedenle ÇAYKUR Genel Müdürlüğü de bu faturayı üstlenmelidir. Yani Çaykur'da işlerden kesilen ilk dilim olan %10'luk vergi dilimiyle sabitlenmeli ve ondan sonraki artışların hepsi ÇAYKUR Genel Müdürlüğü tarafından da karşılanmalıdır diye ifade etmek istiyoruz. Türkiye'de yıllık izinler çalışma sürelerine bağlı olarak kullanılıyor. Yani biz Türkiye'de bir işçi bir yılını doldurduktan sonra bütün işçilerin eşit olarak bir ay dinlenme hakkının sağlanması, haftada 2 gün dinlenme izninin verilmesi, haftalık da 35 saat çalışma süresiyle sınırlandırılmasını istiyoruz. Bu nedenle yani 2023-24 toplu iş sözleşmelerinde bir, taban ücretlerin 25 bin lira olması, vergi diliminin %10'la sabitlenmesi, yıllık izinlerin bir ay olarak haftalık izinlerin 2 gün ve haftalık çalışma sürelerinin de 35 saatle sınırlandırılmasını istiyoruz. Bu işçi sınıfı açısından temel meseleler, temel sorunlar haline gelmiştir. ÇAYKUR bir kamu kurumu ve bu kamu kurumu işçilere karşı, çalışanlara karşı çok fazla sorumlu olan bir kurum. Ama bu sorumluluklarını ne yazık ki ÇAYKUR Genel Müdürlüğü yerine getirmiyor. İster fabrikalarda olsun, ister alım yerlerinde olsun, işçilerin çalışabilecekleri, yani insanca çalışabilecekleri koşulların oluşmasını istiyoruz. Şu fotoğrafta gördüğünüz Çay alım yeri. Yani bunu Karadenizli bütün arkadaşlarımız bilirler. Çaylar toplanır, alım yerlerinde teslim edilir. Bu alım yerlerinde tuvalet yoktur. Bu alım yerlerinde el yıkama yeri yoktur. Bu alım yerlerinde işçilerin elbiselerini koyabilecekleri, üstlerini değiştirebilecekleri bir dolapları yoktur. Dağın başında ve birçok alım yeri, ulaşım yerleri de dahil olmak üzere problemlidir. Şimdi 21. yüzyılda tuvaleti olmayan, duşu olmayan, soyunma dolapları, soyunma odası olmayan, yemek yiyebilecek koşulların olmadığı bir iş yerinden bahsediyoruz. Bu bir utançtır arkadaşlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde kamu kurumuna ait olan iş yerlerinde tuvalet olmaması, duş yeri olmaması, dolap yeri olmaması bir utançtır. Bir an önce bu utançtan kurtulmalıyız diyorum. Bir an önce bu utançtan kurtulmalıyız. Önümüzdeki sezona Çaykur Genel Müdürlüğü bir an önce konteyner mi koyacak, yeniden mi yapacak ama bu sorunu bir an önce çözmelidir. Bunu çözmedikleri sürece bu utançtan kurtulamayacaktır. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. ÇAYKUR işçileri biliyorsunuz bazen sürgünlerle Kemalpaşa'dan paketlemeye kadar birçok sorunla karşı karşıya kaldıklarını biliyoruz. Verilen yol paralarının bu ulaşım giderlerini karşılaması mümkün değil. Bizde sonuçta Türkiye'de bir yerden bir yere gitmek saatler alıyor, zaman alıyor ve onun bir bedeli oluyor. Bu nedenle uzaklara giden ya da ulaşımı zor olan bütün yerlerde ÇAYKUR Genel Müdürlüğü'nün ya servisler koyarak ya da bu işlerin gerçek anlamda yani verdikleri ulaşım bedelinin karşılanarak yerine getirilmesini istiyoruz. İşçi arkadaşlarımızın aldıkları ücretin 5'te 1'ini yol parasına vermek zorunda değiller. Ulaşıma vermek zorunda değiller. Bu nedenle bu sorunun da mutlaka ve mutlaka çözülmesi gereken ve öncelikli çözülmesi gereken bir sorun olarak da karşımızda duruyor. ÇAYKUR biliyorsunuz varlık fonuna devredildi ve denetlenmesi mümkün değil. Yani Cumhurbaşkanlığının yetkisinde olan varlık fonu ne yazık ki denetlenmiyor. İşte son birkaç yıldır da ciddi zararlarla karşı karşıya ÇAYKUR. Ve burada biz istiyoruz ki Çaykur'un varlık fonundan çıkarılması, Bir kamu kurumu olarak işçiler tarafından da denetlenir hale gelmesi, taşeronluk gibi bütün alt uygulamaların, sözleşmeli gibi bütün uygulamaların son bulması, yani Çaykur'un yaptığı her iş neyse, bütün işlerin Çaykur'daki kadrolu işçiler tarafından, Çaykur'da çalışan işçiler tarafından yapılmasını esas olarak da bunun sağlıklı üretimi hızlandırıcı, güvenceli bir üretimin de güvencesi olduğunu ifade ederek bu sorunların da bir an önce çözülmesini istiyoruz. Tabii burada uzun yıllardır Özgıda Sendikası toplu iş sözleşmesi yapıyor. Ama hangi ÇAYKUR işçisine sorsanız burada bu sendikanın yeterli işlerin taleplerini, sorunlarını gündeme getirmediğini herkese söylerler, konuşurlar, tartışırlar. Şimdi sendikamıza üye olan işçi arkadaşlarımız var. Özgıda İş'ten istifa edip hiçbir sendikaya üye olmayan işçi arkadaşlarımız var. Bakın, biz Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına göre yönetiliyoruz. Ve orada biz anayasayı beğeniriz ya da beğenmeyiz. Eleştirdiğimiz çok yanı vardır. Ama var olan bir anayasadaki güvence altına almış sendikal hak ve özgürlükler meselesinde ÇAYKUR Genel Müdürlüğü de dahil olmak üzere Özgıda Sendikası, onun yetkililerinin işçilere baskı yapma hakları yoktur. Yani her işçi istediği sendikaya üye olabilir, istediği sendikadan ayrılabilir ya da hiçbir sendikaya üye olmak zorunda da değildir. Dayanışma dilekçesini verdiği andan itibaren o toplu iş sözleşmesinden yararlanır. Ama bize gelen duyumlar ya da tek tek işçi arkadaşlardan aldığımız bilgiler bize şunu söylüyor. Özgıda İş'in yetkilileri, temsilcileri işçileri arayarak, onları tehdit ederek, onlara toplu iş sözleşmesini uygulayamayacaklarını, uygulamayacaklarını ifade ederek işçi arkadaşlarımıza gözdağı veriyorlar. Değerli arkadaşlar, burası Muz Cumhuriyeti değil. Özgıda Sendikası, fabrikadaki müdürler, amirler, ÇAYKUR Genel Müdürlüğü bu anayasaya ve yasalara uymak zorundadır. Uymadıkları takdirde, şunu altına özellikle çizmek istiyorum, kapılarında yatar kalkarız. ÇAYKUR Genel Müdürlüğü'nde yatarız kalkarız. Bütün dünyaya bunları teşhir ederiz. Bunlardan haberleri olsun. Bu nedenle işçilerin fabrikalarda sendika seçme hakkı tamamen işçinin kendi iradesine bağlıdır. Hiç kimsenin buna baskı yapmaya, işçiyi arayıp tehdit etmeye, işçileri yeniden kendi sendikalarına üye olmaya zorlama hakları Yok. Bu nedenle de bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda kesin nihai kararı vardır. Daha önceki yasanın eşitlik ilkesine aykırı bulduğu için iptal ettiği bir madde vardır. Bu nedenle de dayanışma dilekçesini veren her işçi arkadaşımız o işletmedeki bütün haklardan sonuna kadar, noktasına virgülüne kadar yararlanır. Bu baskılara son vermelerini, bu baskıları bir daha yapmamalarını diliyoruz. Yaptıkları takdirde daha büyük teşhirlerle, daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalacaklarını da buradan ifade etmek isterim değerli arkadaşlar. Yeni yıla sayılı günler kaldı. Bu yeni yılda işçi sınıfının ve ÇAYKUR işçilerin talepleri var. İktidarların görevi ve sorumluluğu işçilerin ve emekçilerin taleplerini yerine getirmektir. Çünkü kaynaklar onların elinde, imkanlar onların elinde. Bu ülkede kur korumalı mevduata son bir yıl içerisinde aktarılan para 100 milyarın üzerindedir. 2023 bütçesinde işverenlere akıtılacak paranın toplam değeri 900 milyar liradır. Ve bu nedenle bu ülkede işçilerin, emekçilerin, halkın ceplerinden alınan vergilerin sermayeye akıtılmasına, sermayenin kasalarına akıtılmasına karşıyız. Esas olarak değerleri yaratan, çalışan, üreten, emek veren, alın teri döken insanların hakları kurumadan, yani diyorlar alın teri kurumadan bunların verilmesini talep ediyoruz.